Sizde de mi taksi yok ya? E ne zaman gelir peki? Tamam. Tamam, gerek kalmadı.
Ne yapıyorsun Elmas?
Sus da kimse görmeden gazla Cahit.
Elmas in şu arabadan. Elmas delirdi mi? Ne yapıyorsun sen ya?
Yakalanmamızı mı istersin?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bir de utanmadan sırıtıyor.
Kesin, kesin bela okuyor. Kesin.
Korkma, annem bela okumaz.
Elmas, bak beni delirtme. İn şu arabadan çabuk, ne olur.
Cahit istersen daha da bekleyelim. Birazdan da karın gelsin. Oh, bir yanda o cadı, diğer tarafta annem, böyle dört köşe oluruz.
Yola çıkınca ineceksin Elmas, o kadar.
Vay be. Yolun ortasında atılıyoruz demek. Bravo Cahit. Düşene de bir tekme sen vuruyorsun ha.
Sen düştün ben vuruyorum öyle mi? Kim vura vura düşürdü beni Elmas? Hı? Kim üzerime basıp çiğneyip geçti beni?
Allah belamı verdi işte, daha ne istiyorsun? Az kalsın canımdan da oluyordu. Pişmanım demek için daha ne yapmam gerekiyor bilmiyorum ki. Bir daha mı canıma kıyayım, onu mu istiyorsun?
Sen bütün bu olanları hak ettin. Şimdi böyle yaparak kendini bana affettiremezsin.
Dön arkanı git tabii. Ne kolay değil mi bana arkanı dönmek? Oh, elmas elinin kiriydi. Yıkadın geçti. Benimle gününü gün ederken iyiydi ama Cahit. Sen bir kez olsun acaba benim için karını boşamayı düşündün mü? Heh? Bir kez olsun Elmas acaba üzülüyor mu, kırılıyor mu dedin mi? Tamam, tamam belki ben seni sevdiğimi geç fark ettim. Ama sen beni çok sevdin sanki. Sen de beni sevmedin Cahit. Hala da sevmiyorsun. Elinin altındaydım sadece. Yıkadın geçti işte. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin.
Gel bakalım Cahit. Gel.